Hepinize bugünden selamun aleyküm. Ee, bugün maça girip trick shot atmaya deneyeceğiz. Onun gibi işler. İnşallah sesim geliyordur. Darkness. Mortis, Mortis, Mortis çok severim. Ee, bir adam bana yorum yapmış. O adama geri döndüm. Çok güzel para yatırıyor galiba. Bir sürü kostüm falan vardı. YouTuber'lar, normal YouTuber'lar gibiydi. Ne oldu ya orada? Herkes birbirini kesti. Uf, çok manyak. İyi gol attı yani, çok atıcı var. Yani atıcılar hem fazla hasar veriyor biraz. Poco'da yani sekiz yüz sekiz yüz alttan. Bak Shelly. Ya A F K kalmak çok mu güzel? Ya ne oldu orada ya? Ben ileri attım. Şu şeyi çok nefret ediyorum ya. Elin kayıyor ya. Tabii ben ee, telefon, ay tabletten oynuyorum. Berbat bir şey. <laughs> Hele Mortis oynarken maçı kaybettim. Ya bu kadar üstüme gelir.
Dersin yok mu?
Ara, ara, ara. Çok mük. Ver, ver, ver topu. Çekildim. Güzel.
Günah nasıl? Ya bu canlı dersi bu akşam mı yapacak?
Hadi be.
Zaten Perşembe, Cuma günü Perşembe dersi var ve Cumartesi.
Aslında atıyordum da. Mortis iyi oynuyorum. <laughs> Kendi kendime konuşmakta ne kadar ustayım.
Çok yok ki zaten.
Hayır, zaten başlıyorsun bir, bir tarafı uzak yolda.
Ya bak bunlara var. Bak Shelly, El Primo ve Bull karşında ya şey gibi kalıyorsun.
İki takipçi yaptım. Üç takipçi kaldı.
Mortis ya. Adam çıktı lan.
Hayır, şu altın bir takipçiyi orada yaptım zaten.
Ya bak yine öleceğim.
Oraya biri bitti. Tamam.
Ya maç kaybetmek çok kötü ya. Hele Mortis'im var.
Kimyacı bir, bir yerler söyledi, oralara Baktım.
Belki Mortis olamayanlar bu kat kat iyi oynayacak. Bak onu bile öldüremem ya. Abi ne kadar noob oynuyorum. Gelişecek gelişecek. Ultimi kassam hadi bir şeyler olacak da. At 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 o ileri at ileri. Şak şak. Ver pas ver. Ya abi neden oluyor bu ya? Bu kadar kapatacağım ya. Yine ölüyoruz. Ne mükemmel ya.
Well, I was walking on the street and I saw her.
Müzik de iyi ya.
She was eating ice cream. She was so pretty. And I thought that I could be gentle for one time in my life.
Adamın içine girdim sizin için. Heh. Güzel gol de attık.
And I told her, "You're beautiful,
Bugün bu kadar olsun. Şu paraya da yıldık. iki bin dört yüz olduk.
you're wonderful.
Bitti. Bay bay.